Aa, ben içeride kaldım zannediyorum. Hataya bakar mısın?
Bir düşman kaldı.
Çalışan bir takımız, hevesli bir takımız. Bu maçı kazanmamız. Ne demek, rica ederiz kardeş. Sana ben de atabilirdim aslında ya.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes.
Bitch better have my money.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Benim Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Valorant rank kasma serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. İlk winimizi almıştık dün biliyorsunuz. Bugün ikinci video ile karşınızdayız. Yenilirsek de kazansak da kaybetsek de atacağım. Arkadaşlar daha demin beni oyun attı. Maalesef bir kişi eksik oynuyorlar. Kusura bakmasınlar. Mikrofonum var ama videoda olduğum için konuşmayacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
O şekilde söyleyeyim. Güzel olsun. Denemesi güzel.
Bitch better have my money.
Videoyu koyarım kanka. Çok iyi. Zeus ya, helal olsun. Şimdi yarım kalkan çekip ne çekebiliriz? Spectre. Herkes Spectre. Çünkü rakip takımın da Eko olacağını tahmin ediyoruz. Ben ne tarafa oynayayım? Bu taraftan midden ok infosu atmam lazım. Şimdi nereye atabilirim çarptırıp? Bak bunların noktaları var, tamam mı? Böyle mesela tutuyorsun, bir yere çarpıyor gidiyor. Mesela ben şurayı mesela nereye gidecekmiş? Bir kere çarpıyoruz.
Görüş sağlıyorum.
Oradan oraya gitti. Peki. Sıkıntı. Evet. Bizim kankalar açılarak oynuyor.
Geliyor. Kaçın bence.
Ay. Buraya girecekler. Smoke da var, giremiyorum.
Spike yerleştirildi.
Evet, şu operatörü alabilir miyim? Ah be.
Yük kalmadı.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, ne yaptım? Canı kaç acaba? Çok kötü oynadık ya. Olsun olsun. Operatörü düşürmemiz de kötü oldu. Sağlık olsun. Olacağı varmış. İlk roundların günahı olmaz. Baykuş ve şok okumuz var. Sova ile oynuyoruz bugün. Sova'nın info oku var biliyorsunuz. Q'su da şok oku. Bir alana düşünce 22-23 mü 30 mu hasar mı ne vuruyor rakip takıma. Baykuş'u da gönderiyorsunuz. Uçuyor uçuyor sonra info almak için falan filan. Zaten oynadıkça göreceksiniz. Biliyorsunuzdur çoğunuz oyun oynayanlar için. Bilmeyenler için az çok tanıtmaya çalışacağım. Oyunu kesinlikle öneririm. Güzel oyun. Zaten oynadığıma göre. Buradan açılan olur mu acaba? Şöyle info akı atalım.
Görüş sağlıyorum.
Ay ne güzel.
Drone gönderiliyor.
Aa, ben içeride kaldım zannediyorum. Hataya bakar mısın? Neyse bizim kankamız hemen bizim hatamızı tamir etti. Ama oradaki operatöre bir çare bulmamız lazım. Çok güzel. Ay son anda kaçtım. Vallahi helal olsun. Birisi tamam, çok güzel. Ay oradaki sniper çok canımızı sıkacak son anda. Ha. Burada Spike bizde. Onun için rahatız.
Burası.
Oraya bak diyor. Tamam diyor kanka. Sıkıntıya sokma bizi lütfen. Zaten sniper hiç gerek yok. Bence de Zeus.
Bir düşman kaldı.
Öyle bir şey yok kardeş. Al o silah. Dikkat. Dikkat dedim, dikkat dedim. His sezgilerim güzel. Dikkat.
Teçhizat lazım.
Neyse ben de isteyeyim.
Sağ ol.
Kim? Teşekkür ederim, eyvallah. Şimdi bizim buradan doğru bir dakika.
Görüş sağlıyorum.
Bir tanesi burada lan. Ha sen adamımızı kaldırdın. Çok iyisin.
Sana yok bir
Sen öl kanka, öyle bir şey yok. Ah nasıl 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 nasıl? Bir ucuzcu mu? Adam hakkıyla aldı ya.
Gözü kapalı bile hallederdim.
Ya gözü kapalı halledemedim de helal olsun.
Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. Boğacağız onları, yok etmemiz lazım. Güzel pikliyoruz ama biraz daha şey oynamamız lazım ya. Burada benim info almam yeterli bak. Benim info almam yeterli. Benim acilen info almam lazım. Agresif mi oynasam ya? Şuradan böyle çarptığı zaman nereye düşer? Benim acilen bir şeyler yapmam lazım.
Görüş sağlıyorum.
Şöyle yapsak.
Drone gönderiliyor. Düşman işareti.
Şöyle info alayım. Şuralarda var mı adam? Yok. Tamam. Bir tane Smith tarafına, A tarafına oynayacaklar. Onun için nereye doğru kullanalım ultiyi?
Yük kalmadı. Bana avcı derler.
Infolarını verdim. Daha ne yapayım ben yani?
Görüş sağlıyorum.
Çok iyisin. Small olması çok iyi.
Şok oku. Yük kalmadı.
Korkuyorum. Sniper çıkıp vursa var ya bize vurur ha. Backup yaptırtmamamız lazım. Oyun döndü.
Son 30 saniye.
Çok iyisin. Ben bizim adam öldüren
Dostlarımı yok edemezsiniz.
operatörü almak isteyeceklerdir.
Bir düşman kaldı.
Ve Spike de öldü.
Son 10 saniye.
Bravo.
Beşli bela.
Beşli bela. Bravo be. Bizim takıma helal olsun.
Kuvvetimizi gördüler.
Kuvvetimizi gördüler evet. Silah isteyen varsa atabilirim ama full çok iyiyiz. Armorumuz her şeyimiz az. Frenzy'yi alacağım ne olur ne olmaz diye. Evet. Şu an iyiyiz. Ekonomimiz de çok iyi. Bunu değerlendirmemiz lazım. Aslında burayı zoom tutsam şöyle çok ince, tamam mı? Yakından değil bak, geriden, tamam mı? Şöyle hatta. Zaten ince zoom. Adam burayı beni görecek. Tekrar pikleyecek ve ölecek. Hadi.
Spike burada.
Görüş sağlıyorum. Görüldü. Şok oku.
Ah be, gitmedi.
Şok oku. Uç bakalım.
Spike burada. Bir düşman kaldı.
Ya abi nasıl gönderdim ama baykuşumu? Baykuşum nasıl çalışıyor? Tekrar geri sarabilir miyiz o baykuş sahnesini?
Bir düşman kaldı.
Çalışan bir takımız, hevesli bir takımız. Bu maçı kazanmamız. Ne demek, rica ederiz kardeş. Sana ben de atabilirdim aslında ya. Benim de kredim fazlaydı da bizim kankaların bayağı parası varmış. He. Şuradan biraz takıma destek vermem lazım çünkü.
Ana vatanı koru.
Kim dedi onu? Helal olsun, o benden güzel. Bizde bu maç. Mid tarafından pikleyen olur mu ya? Sniper hadi gelin, hadi hadi ama.
Geliyor. Kaçın bence.
Ya arkadaş bu ne ya?
Görüş sağlıyorum.
Of.
Drone gönder. Görüldüler.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Siz rahat olun. Burada MVP Jarus Bey var.
Above the sky.
Balıklarımızda, balıklarımızda. İsteyin atayım, isteyin atayım, isteyin atayım. İsteyin atayım. 8K para var. Rica ederim. Ne demek baba? Bizim paramız dengeli olsun, anladın mı? Ekonomiye can verelim.
Alttan pikleyebilir mi ya?
Spike yerleştirildi.
Görüş sağlıyorum.
Ay o ne öyle?
Şok oku. Uç bakalım.
Arkadaş bu ne ya? Aa nasıl vuramadım? Hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be, sniper değilmiş ki. Kötü oynadık, çok kötü oynadık. Aslında iyiydik de ben alttakini vuramadım ya. Onların kör olduğunu hiç düşünmedim. Neyse, ekonomimiz iyi. Rakip takım 5-5 yaptı. Keşke o round çok aslında altın round'tı da. Sorun yok ya. Şimdi operatör yok ya. Mid'den tekrar pikleyebilirler mi? Piklemezler bence ya mantıken. Çünkü operatör kesiyor diye düşünecek.
Av zamanı.
Av zamanı. Şimdi şuraya doğru tutsak olmaz.
Görüş sağlıyorum.
Benim buraya geçmem çok iyi oldu. Çok alan savunmasına da yardımcı oluyorum. Nerede olduklarını şu an haritadan takip ediyorum.
Komutan öldü.
Komutan öldü. Abicim çok güzel killer vardı orada. Aldık abi. Kaça 5'e 300.
Geliyor. Kaçın bence.
Abi ya hiç sevmediğim olay. Abi Killjoy'un ultisini nefret ediyorum ya. Baksana şunun içine girince sıkıntıya sokacak bizi.
Şok oku.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yapma ya. Nefret ettirdin kendinden ya.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Ay bravo be. Canan Yunus çok iyisin. 2'ye 1'iz. Nerede olduğunu biliyoruz. Kapıyı kapatıp oyunu kazanma olasılığımız çok yüksek. Sağda. Sağda lan sağda. Gördüm onun elini. Sağdaydı. Sağdaydı ama biliyor musunuz arkadaşlar? Ucunu gördüm. Silahın ayağının ucunu mu ne gördüm. Olsun.
Taraf değiştiriliyor.
6-6. Şimdi Ghost alıp
Görüş sağlıyorum.
Düşman görüldü.
Buldum.
Buldum. İyi info at. İyi ok attım ha. Neyse bir kişi öldü. İkinci backup geldi.
Senin için.
Backup geldi. Backup.
Dinle.
Dinlen kanka. Yapmak zorundaydım. Kusura bakma. Ah, çok yakındı ya. HS vuramıyoruz abi.
Yük kalmadı.
Çok. Tabi bilmiyorum okları da. Yanlış attık.
O kadar.
O kadar kardeş, öyle bir şey yok. Burada HS mi vurduk bilmiyorum ama. Spectre'yi aldık.
Komutan öldü.
Beni beklemiyordu. Onun için böyle bir şey yaptım. Senin silahını almak zorundayım. Arka geldi. Canı 1. Canı 1. 114 vurdum. Canı 1 diyorum ama 114. Arkanda da var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaş böyle bir şey saçmalık olur mu ya? Ne güzel orada Vandal'ı da almışız ama. Duydum seni. Duydum seni. Açıl.
Spike düştü. Spike bende.
Burada bir kişi var. Eminim ya. %100 duydum.
Komutan öldü.
%100 duydum dedim arkadaşlar.
Yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Görevin daha bitmedi.
Benim acilen bombayı kurmam lazım şöyle.
İyiymiş. Düşman görüldü. Çok net.
Spike yerinde.
Düşman görüldü.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Rakip takım da iyi oynuyor arkadaş. Sürekli kaldırıyor.
Geliyor. Kaçın bence.
Ya arkadaş ya. Neyse bana gelmiyor. Ya senin var ya.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ölüm soğuktur dostum.
Ya öyle artık ya, öyle bir şey yok yani.
Dolduruyorum.
Bomba patlamazsın değil mi?
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değiliz.
Patlamam mı lazım yani? Ben orada patlasaydım sinirlenir yani, oyunu kaybederim yani, saçma olurdu.
Görüş sağlıyorum.
Hani bilerek ses yapıyorum ki burada olduğumu varsaysınlar. Bizimkiler ama orada Allah'ın sesini yapıyor yani şimdi. Buradan mı vurdun?
Şansın yok.
Şansın yok bebek.
Son 30 saniye.
Öl.
Ama Marshall'mış. Operatör zannettim. Arkadaş ya. Adamın
Son 10 saniye.
bravo be. 2
Bir düşman kaldı.
Spike bende.
bu maçı aldık muhtemelen bence. Bizim kankamızın şeysi de var.
Spike yerinde.
Kullanman lazım bence bak onu.
Dikkat dikkat. Çanta yolda. Ay! Biraz soluklanalım kızlar.
Helal olsun, helal olsun. <laughs> Kanka.
Ezelim şu malı.
Ya ben saçma saçma killer alamıyorum. Adam önümde, tamam burada. Ben burasına sıkıyorum. Ya şurayı sıksam ölecek. Tabii onları düzelteceğiz zamanla. 100 bot vurup giriyoruz maçlara. Eğim kasma açısından bak. Ultimiz var. Kullanmamız lazım. Evet. Takıma bakıyor. Şurayı kullanmayacağım. Burayı kullanacağım. Hayır, burayı kullanalım aslında, biliyor musun? Niye biliyor musun? Daha deminki tam Ü harfine gelince aynen.
Görüş sağlıyorum.
Evet.
Düşman görüldü. Burası.
Görüldüler.
Evet, gördünüz.
Dolduruyorum.
Bana avcı derler.
Bir tane daha gelseydi ölmüştü.
Bomba dostum yolda.
Bak o adamın üstüne oynamamız lazım.
Burası.
Okey kanka.
Şok oku.
Burası.
Orası mı? Orada varsa tamam.
Şok oku.
Çekilin yolumdan.
Onu vurmam lazım. Sol tarafındaki adam vurdu işte bak. Çift cross kaydıramadık ya. Çok kötü oldu ya. Ya iki kişi bir adam vuramadık ya. Çok saçma öldük ya. Tamam güzel info eyvallah ama
Son 30 saniye.
Biri.
çok iyi. 3'e 4'e 300. Alma olasılığımız var gene.
Eğlenmeye hazır mıyız?
O öldü. O öldü. Oo, 3'e 2 kaldık bir anda. Ultimizi de kullandık. A tarafını kontrol etmek için hemen bombayı kuruyoruz.
Son 10 saniye.
Üstten geldiğini duyman lazım.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
O 4.
Çok iyisin. Bravo 4. Aa bu arada TK salsınlar adama. Üstten geldiğini bilmen lazım. Oyna üstüne kanka. En mantıklısı bence TK'nı atman lazım. TK
Ayakta kalan son oyuncu.
Çanta yolda. Yük kalmadı. Bugün çok parça tesirliyim.
bugün vallahi vallahi helal olsun sana. 31 vurmuş arkadaş. Vallahi helal olsun. Bronz 3 ama adeta bayağı bir, evet bana da lazım kanka, alamıyorum işte. Ne istiyorsun ki sen? Vandal mı istiyorsun?
Sağ ol.
Para yok para. Ben de olsa atacağım da işte. Aslında şok okunu kullanmıyoruz. Almayacağım ya. Ya şuradan da bir tane ok bulmam lazım. Şöyle bir tane artı martı bir şey varsa oradan atalım. Nereye atabiliriz?
Görüş sağlıyorum.
Yok arkadaş buradan bilmiyorum. Onu vuramadık tabii o da.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ay çok kötü ama. Sıkışıp kalacağız ama. Rotasyon yapıyorum hemen. Ben bahseden doğru yapayım.
Görüş sağlıyorum.
Ay uzaya gitti. Yo uzaya gitmedi. Çok güzel info aslında. O nereye düşüyormuş o info? Ay çok iyi yere düşüyor ha. Arka bende. Bu roundu da alırsak maç bitti arkadaşlar. Maç bitti. Win'le bitiyor. Seviniyoruz. Abraham show yapıyor. Doldur kanka, sorun yok. Oraya hatta üçlü pik yapalım ya.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Üçlü pik, dörtlü pik yapıyoruz. Ki garanti olsun. Garanti olsun. Buranı da alıp bitiriyoruz. Zaten
Son sayı.
Hadi sıkın dişinizi. Son bir savaş daha.
son bir savaş. Hadi son round. Vallahi bak maç bizim artık. Bu arada Medusa daha ne yapayım diyor. Almamız lazım diyor. Evet. Şuradan güzel bir info oku atacağım kankalar.
Gidelim.
Görüş sağlıyorum.
Aa, gitmediyse sıkıntı. Yo, gene gitti.
Uç bakalım.
Dolduruyorum. Geliyor. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bu arada abi nasıl tek kaldım bir anda? Arkadaş o ne böyle ya? Nasıl tek kaldım bir anda ya? Nasıl takım eridi? Adamlar B oyunumuzu mu hissetti artık? Pardon, A oyunumuzu, B diyorum.
Ne dersin bro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Abi eko kalmamın anlamı olabilir ama uzamasın yani. Şu an Vandal'la bir iki tane tek attım mı tamamdır yani. Almamız lazım. Uzamaması lazım. Uzarsa sıkıntı. Buradan açılsam mı ya? Şuradan info falan nereye düşer? Şöyle hesabımızı yapalım. İkinci camdan atacağız.
Görüş sağlıyorum.
Neyse buraya attık. Kötü gitti yani, gitmedi.
Burası. Dolduruyorum.
Eyvallah kanka.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Canı bir onun ya.
Çok
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Şurası.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Bu kadar basit abi.
Çanta yolda.
Riske giremeyiz.
Görüş sağlıyorum.
Bitti. Kazandık arkadaşlar.
Saldıranlar kazandı.
İkinci maç, ikinci win diyoruz. Bakalım rank seri seri atlıyoruz. Bakalım rank kaç oldu acaba? Rank bronz 3'e attı mı? Atması lazım. Atması lazım. Atmışsa videoyu kapatacağız. Atmamışsa sağlık olsun deyip sizlerden like atmanızı rica ediyorum. Derecelendirme az miktarda yükseltildi diyor. Sağlık olsun. Şu an bronz 2'deyiz. Bronz 3'e doğru gitmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.